Merhaba arkadaşlar. otuz Nisan Cumartesi on koşulu Ankara programı. Birinci koşu birinci altılı on üç otuzda. İkinci altılı beşinci koşu on beş otuzda. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarıma geçiyorum. Birinci koşu iki yaşlı İngilizler meydan bin yüz metre kum. Arkadaşlar burada A F G'ye göre son on koşuya göre altı kere favori gelmiş, üç kere sürpriz gelmiş, bir kere plase gelmiş. Plase arkadaşlar A F G'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı arkadaşlar. Ben de buraya öncelikle dört, beş, altı, yedi yazılmalıdır arkadaşlar. İkinci koşu dört ve yukarı İngilizler satış iki koşusu bin dört yüz metre kum. bir Pastor Banko. Ben yanına at önermiyorum arkadaşlar. Sizler de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz. Üçüncü koşu dört ve yukarı İngilizler şartlı dört dişi bin dokuz yüz metre çim. Burada da arkadaşlar son dokuz koşuya göre handikapı yüksek favori plase atlar gelmiş arkadaşlar. Handikapı küçük bir kere de sürpriz at gelmiş arkadaşlar. Ben de buraya arkadaşlar bir banko rakip arayanlara sekiz, yedi, dört. Bir benim kuponumda banko arkadaşlar. Dördüncü koşu üç yaşlı Araplar şartlı üç bin yüz metre kum. Burada arkadaşlar ben hepsi dedim üç beş ekürüdür arkadaşlar. Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altının birinci ayağı dört yaşlı Araplar handikap on beş bin beş yüz metre kum. Arkadaşlar burada da son on koşuya göre yedi kere plase at gelmiş. Yani A F G'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı iki kere favori gelmiş. Bir kere de arkadaşlar A F G'de beşinci at gelmiş arkadaşlar. Ben de buraya arkadaşlar üç Kazancı, dört Münir Bey, iki Berat'ım, bir Şen, Şenatik, beş Ablasının Gülü. Altıncı koşu dört ve yukarı İngilizler A üç Dünya Veteriner Hekimler Günü koşusu bin dokuz yüz metre çim. Burada arkadaşlar dokuz atlı bir katılım var. Öncelikle arkadaşlar beş yazılmalıdır Karataş idaresinde. Uzun zamandır kazanamıyor ama şeytanın bacağını bu yarışta kıracağına inanıyorum.
beşten sonra üç. Ankara'da iyi yarışları var. dokuz, sekiz, bir yeterlidir bana göre arkadaşlar. yedinci koşu iki yaşlı İngilizler meydan bin yüz metre kum. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar, altı kere favori gelmiş, üç kere sürpriz gelmiş, bir kere plasat gelmiş arkadaşlar. Ben buraya arkadaşlar dört banko, rakip arayanlar bir arkadaşlar. Benim kuponumda dört banko arkadaşlar. sekizinci koşu üç yaşlı İngilizler kısa vade yedi dişi bin dört yüz metre kum. Arkadaşlar burada da son sekiz koşuya göre beş kere plase at gelmiş, üç kere favori gelmiş arkadaşlar. Yani plase A F G'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buraya bir, iki yazılmalıdır arkadaşlar. Yeri olanlar dört, üç, altı arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. dokuzuncu koşu dört yaşlı Araplar şartlı beş, iki bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada da son dokuz koşuya göre beş, beş kere favori gelmiş, dört kere plasa gelmiş arkadaşlar. Buraya arkadaşlar öncelikle beş Kıryağız, dört Saymazınoğlu, bir Bukeç, iki İlyada yazılmalıdır arkadaşlar. onuncu koşu aynı zamanda altılının son ayağı dört ve yukarı Araplar şartlı dört dişi bin beş yüz metre kum. beş Gökçebağır alternatif banko arkadaşlar. Rakipleri iki Tumbul Çiçeği, yedi Şirin mi Şirin arkadaşlar. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.